Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 54.99 yani 55 TL'ye almış olduğumuz USB çoklayıcı incelemesini yapacağız. Bu bir USB portunu 4 USB portuna kadar çoğaltıyor. Bunun markası Hepsiburada da Mkey diye bir marka. Home Mate diye bir firmadan aldık biz bunu Hepsiburada da. 55 TL'ye aldık. Havuzlarımıza lazımdı. Şöyle açalım. Made in PRC. Bunun farklı farklı çeşitleri var. Böyle tuşlu olanını da almıştık. 25 TL'ye USB çoklayıcı aldık. Taş gibi çalıştı dediğim bir video vardı. Eğer gerçekten bilgisayarınızın arkasında, anakartınızın üzerinde, kasanızın üzerinde USB'leriniz yeterliyse bunlara para vermenize hiç gerek yok. Boşu boşuna para vermeyin derim. Her zaman söylediğim gibi ihtiyacınız yoksa kesinlikle almayın. Bir kablo uzunluğu gayet yeterli gibi görünüyor. Yaklaşık 1 metreden fazla, hatta 1.2 metre şu kablosunun uzunluğu var. Bu güzel olmuş. Çoğu USB çoklayıcıda şu ara kablo bağlantı kısmı uzun olmuyor. Bunda 1.2 metre. Kutusunda da zaten yazıyor. PG-288 3.0 4 porta kadar çoğaltabilen bir hub bu. 5 gigabit bağlantı hızı varmış. Yani 4 portlu olduğunu söylemiş. Arkada çeşitli bilgileri bulunmakta. Polygold diye bir markaymış aslında. Mkey diye sattılar bize. Made in PRC. Zaten biliyorsunuz artık elinizdeki iPhone'unuzdan Huawei, Samsung cep telefonunuza kadar neredeyse hepsi fabrikası Çin'de, imalat Çin'de oluyor. Şimdi bunu takalım ve test edelim sizlerle beraber. Baktığınız zaman bakın burası mavi. Bunlar da mavi. Bunlar bunun 3.0 olduğunu gösteriyor. Bakın USB 1, USB 2, USB 3, USB 4, 4 tane. Ve tamamı USB 3.0. USB 3.0 içi mavi olur. İçi siyah olana göre yaklaşık 2 kat daha hızlı veri transferi yaparsınız. Şimdi bilgisayarımıza takalım. Tabi bilgisayarda da taktığınız portun mavi olması lazım ki gerçekten USB 3.0 olsun. Siz gider bu kısmı USB 2.0'a takarsanız herhangi bir netice alamazsınız. Çalışırlığını gösteren bir mavi ledi var. Bu benim hoşuma gitti. Şöyle takalım. Ucuz olan ürünlere göre farkı USB 3.0 olması bir. Bir de hani diğerleri gerçekten stabil çalışmıyor. Bağlantı kopma vesaire oluyor. Bir tane USB'mizi taktık. Geliyorum buraya, bir tane daha USB takıyorum bakın. USB bellek. Bunun da sesi gelmiştir arka planda. Açıldı. Şu an klavye mouse'um çalışıyor. Bu bilgisayar altında da bir USB'yi gördü. Diğer USB'yi de takayım şöyle sizlerle beraber. Gelelim. Bu da 3.0 zaten. Bunu da taktık. Bakın 3 etti. Şimdi ben ilk kutuyla geliyor ya. Hepsinin çalışıyor mu çalışmıyor mu onu test etmek istiyorum. Şunun sesi geldi ama kendisi hala gelmedi. Dur bir daha sök tak yapayım. Şunu takıyorum bir de. 4, 3 tane USB bellek, bir de kablosuz klavye mouse setimin dangala. Hepsini şöyle taktık. Bu arada bunlar da şeyde bakın Monster laptopla gelen hediye USB, Casper laptopla gelen hediye USB belleğimiz. Evet, şu an bir tek şunu görmedi herhalde. Şunu da çıkartalım. Başka bir bellek takacağım. Acaba port mu çalışmıyor diye merak ettim.
Ortadakini de görürse cihazımız çalışıyordur. Çok eğer kritik bir yerde kullanacaksanız bunun ucuzlarını almayın. En minimum alacağınız bu ürün. Yani 55 TL'lik bu ürün olsun. Şunu sökelim, şunu takalım bari ya. Şu ortadaki çalışmıyor olabilir. Evet, bu geldi. USB'lerde sorun varmış. Şunu takalım. Arka planda da sürekli tık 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 diye ötmesi insanı rahatsız edebilir biraz. Evet, şimdi üçü de geldi. Şu an klavye mouse takacağım şimdi. Dördü aynı anda çalışıyor mu diye merak ettim. Evet, hepsi çalışıyor. Hepsinin içine gir çık yapacağım. USB portlarını. Evet, güzel. Farklı bir marka. Yani pek bilinmedik bir marka. Mkey diye satılıyor. Hepsi burada da. İsteyene linkini veririm. Hatta şöyle de göstereyim. Hani ben buradan aldım açık konuşmak gerekirse. Nerede ucuzsa oradan alabilirsiniz. Hepsi burada da olabilir. E11 olur, Çiçek Sepeti olur. Genelde hepsinden de geliyor zaten. Maksadım kimsenin beleşten reklamını yapmak vesaire değil zaten. Biz bunları alıyoruz. Almışken inceliyorum. Genelde zaten çoğu zaman hani bana gerçekten kalitesinden memnun olmadığım bir ürünün kalitesiz diye söylerim. Bu ürün şu an kaliteli bir görüntüsü var. Şu kablo uzunluğu da beni memnun etti. Bakın şu kablo biraz uzun. Gayet yeterli. Hani cihaz burada, laptop burada. Yani masanın üstüne koyabilirsiniz. Kasanız diyelim yerde ya da laptopunuz farklı bir yerde rahat bir kullanım var.